Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Seyrantepe'deyiz. 615 metrekare çok güzel bir arsa tanıtmaya geldim size. 15-30 villa imarlı, önümüz yol. İstenirse hemen inşaata başlanılabilir. İsterseniz de yatırım olarak alabilirsiniz. Çünkü bölgedeki fiyatların çok altında. Bölgedeki fiyatlar 3,5 milyon bandında. Bu bölgede araştırırsanız tabi bölge bölge değişiyor ama burada 3,5 milyon bandında. Bu arsa 2 milyon 850 bin TL. 2 milyon söylerken biraz böyle takıldım. Bak fiyata bile ben bile şaşırıyorum fiyata. Gerçekten ucuz bir arsa. Arsa tepeye kadar devam ediyor. Tepenin tabii bir meyili var arkadaşlar. Bu dolgu falan çok öyle zor değil. Geçenlerde Seyrantepe'de yine bir yer tanıttık. Orası da satıldı. Hemen altına yazmışlar ya o dolguya bir villa parası gider. Gitmez arkadaşlar. Şuraya getireceksiniz 2-3 tane kamyon, hadi bilemediniz 10 tane harfiyat kamyonu gelecek ve düzleyecek arsayı. Çok da basit, zor değil çünkü şu tepenin eğimi orası. Hatta böyle tıraşlanarak gelirse de doldurulur. Yer çok güzel bir yer. Gerçekten harika. Hatta aynı emsal arsaya bakın, şu ağaçların arkasında görmüyorsunuz ama drone görüntülerini de göstereceğim. Villa inşaatı başlamış. Şu an yapılıyor. Arkamızda yine bir villa inşaatımız var. Karşıda yapılan villalar var. Burada uzun süredir oturan insanlar var. Bölge çok güzel. Fiyat da gerçekten makul bir fiyat. Bu bölgeyi açın. Şimdi TOKİ konutlarının arka kısmı ve TOKİ konutlarının karşı tarafına düşen iki bölge var burada Seyrantepe'de. TOKİ konutlarının karşı tarafı biraz daha uygundur fiyat olarak. Ama burası çok mantıklı bir yer arkadaşlar. Yatırım olarak da alınabilir. İstenirse inşaat da yapılabilir. Zaten drone görüntülerini net göstereceğiz. Tepeye kadar devam ediyor. Sadece ön tarafında hafif bir meyil alan var. Orayı da dolgu yaparak düzleyebilirsiniz. Biz arsanın artısını eksisini her şeyi anlattığımız için aslında böyle yorumlar geliyor. Bakın yoksa ben size arsayı şuradan tanıtırdım. Burası arsa diyebilirdim ama ben size net yerini göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü gelmeden alacağınız arsayı bilin. Alacağınız arsanın herhangi bir problemi var mı? Bunu bilerek gelin ki en azından yolda da masraf etmezsiniz. Şu an olmuş bir bilet parası dünya kadar değil mi? Artık böyle yurt dışından geliyorsanız daha pahalı ama şehir işleri bile pahalı. Ankara'dan İzmir'e gelseniz uçak bileti nereden baksanız 2000 lira 3000 lira tutuyor. Yazık günahtır o paralara. Şimdi burası yatırımlık. İstenirse hemen inşaata başlanılabilir. İstenirse de uzun süre beklemeden kar yapabileceğiniz güzel bir arsa arkadaşlar. Seyrantepe Didim Yeşiltepe'nin yan tarafı. Hemen bunlar komşular. Yeşiltepe'de 700 metrekare arsalar. Burada 600'den başlıyor. Burası da 615 metrekare. Metrekare farkı da var. Tabii 15 metrekarelik bir avantajımız da var. Fiyat olarak da diğerlerinden 750-800 bin TL daha uyguna sahip olabileceğiniz bir yer. Acil satılık bir yer. Drone görüntülerinde zaten göreceksiniz. Ön cephe ne kadar yola cephemiz? 19 metre yol cephemiz var arkadaşlar. Bakın 19 metre yol cephesine sahipsiniz. Burada istediğiniz tarzda güzel bir ev yapabilirsiniz. Hatta kapalı garaj da yapabilirsiniz. Çok daha güzel olur. Ama dediğim gibi TOKİ konutlarının arkasında Didim merkeze burası 17 kilometre.
16-17 kilometre. En yakın sahile de 5-6 kilometre mesafede Fevzi Paşa sahiline. Ama bölge genel olarak böyle ağaçlardan oluştuğu için tabii yanı sağa solu net göremiyorsunuz ama bölgede çokça yapılan evler var ve yaz kış oturan insanlar da var. Bu bölge artık tercih edilen bir bölge. Neden? Çünkü Didim'in tamamı doldu neredeyse. Didim'de emsal arsalar 10-11 milyonken burada daha uygun alabiliyorsunuz. Aracınız varsa ki zaten bu dönemde aracı olmayan da yok neredeyse. Rahatlıkla merkeze gidip gelebiliyorsunuz. Zaten Yeşiltepe'de market, restoran konusunda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Orada çokça market, restoran var. Hemen TOKİ konutlarının altında da yine marketler var. Burada ara ara seyyar ürünler satan insanlar da var o yol boyunca. Çünkü Bodrum yoluna çok yakınız. Biz oradan da alışveriş yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi aracınız varsa burada rahat edersiniz. Rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Yaz kış da oturabilirsiniz burada. Yatırım olarak düşünüyorsanız da değer kazanacak güzel bir bölge. Arsanın içini temizleteceğiz. Tertemiz hemen böyle bir arsanın eli yüzü bir gözükecek hale gelecek. İlerleyen zamanda isterseniz satıp para da kazanabilirsiniz. Yeşiltepe'de şu an arsalar arkadaşlar düzgün bir arsa 4,5 milyon civarında, 5 milyon civarında. İyi bir yerde, güzel bir konumda bir arsa alayım derseniz ortalama 4,5 ile 5 milyon arasında bir para ödemeniz gerekiyor. Düz bir alanda alayım derseniz. Buraya geldiğinizde aramızda sadece 700-800 metre var Yeşiltepe ile. Buraya geldiğinizde fiyatlar biraz daha düşüyor. Neden? Biraz daha gelişmeye açık bir bölge. Zamanla gelişmesi gerekiyor. Ama emin olun buralarda çok kısa sürede gelişecektir. Yeşiltepe'nin gelişim süresi 2 ya da 3 yıl. 2-3 yıl önce Yeşiltepe'de neredeyse arkadaşlar eski kooperatif evleri vardı. Kimse yoktu. Şimdi artık herkes villasını yaptırıyor. Burası da çok hızlı şekilde değerlenecektir. Yeşiltepe'de şu an 1990 tane mi arsa vardı? O rakamlarda bir arsa var. Orası dolunca insanlar buraya gelecek. Hatta burayı geçelim. Zümrüttepe var yan tarafımızda. 400 metrekare arsaların şu an satış rakamları 3 milyon civarında. Bak düşünün. Gidiyorsunuz hemen yan tarafa. Orada bir bölge var. O bölgede 400 metre yakınımızdaki bir bölge. Fiyatlar bu. Burası mantıklı bir yer arkadaşlar. Alınacak güzel bir arsa. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Drone görüntülerini çekelim. Yandaki evin tepeden görüntüsünü gösterelim. Arkadaki evleri gösterelim. Böyle baktığınızda orman gibi gözüküyor ama etrafımızda çokça yerleşim yeri var. Onları da göstermiş oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. 2 milyon 850 bin TL pazarlığımız mevcut.